Merhaba arkadaşlar, Mutluluğun Tarifi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sofralarımızın vazgeçilmez lezzetlerinden biri olan ezogelin çorbası tarifimi paylaşacağım. Şimdi çorbamız için gerekli malzemeleri saymaya başlayalım. 1,5 su bardağı kırmızı mercimek, 1 çorba kaşığı pirinç, 1 çorba kaşığı bulgur, 2 çorba kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, dolu dolu 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1,5 tatlı kaşığı nane, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 baş soğan, 2 iri diş sarımsak ve et suyu. Et suyunuz yoksa çorbanızı sade olarak da yapabilirsiniz ya da bulyon da kullanabilirsiniz. Bu arada çorbamıza ilave etmek için kaynar suyu da kenarda hazır bulundurursak iyi olur. Mercimek, pirinç ve bulguru bir kaseye alıp üzerini suyla dolduruyoruz. 5 dakika bu şekilde bekledikten sonra bir süzgece alıyoruz. Güzelce yıkıyoruz, nişastalarından arındırıyoruz ve süzüyoruz. Bir baş soğanımızı ve 2 diş sarımsağımızı kuşbaşı şeklinde doğrayıp kenarda bekletiyoruz. Tenceremi ocağın üzerine alıyorum ve altını yüksek ısıda açıyorum. Daha sonra içine 2 yemek kaşığı ayçiçek yağımı ilave ediyorum. 1 dakika kadar kızmasını bekledikten sonra soğanlarımı ilave edip soğanlar solup hafif kızarıncaya kadar kavuruyorum. Daha sonra biber salçası, domates salçası ve sarımsağı da ilave edip tekrar 2 dakika kadar bu malzemelerle birlikte kavuruyorum. En son bakliyatlarımı ve tuzu ekleyip tekrar 2-3 dakika kadar kavuruyorum. Ve en son 1,5 litre kaynar suyu da tencereye ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra tenceremin ağzını yarım kapatıyorum ve aygazımın altını kısığa getiriyorum.
Malzemeler dibine sarmasın diye 5 dakikada bir çorbamı karıştırıyorum ve ağzını tekrar kapatıyorum. Bu arada ara ara karıştırma işlemini yaparken aynı zamanda çorbamın kıvamını da kontrol ediyorum. Burada çorbamın kıvamı bana biraz koyu geldi ve yarım litre daha kaynar su ekledim ve tekrar karıştırdım. Yaklaşık 40 dakika sonra çorbam istediğim kıvama geldi. Malzemelerim tamamen pişti. Ama altını kapatmıyorum. Tam bu kıvamdayken et suyunu ekliyorum. Et suyunun en son eklememin sebebi kesinlikle çorbam kaynarken buharlaşmasını istemiyorum. Sadece çorbanın içinde erimesini sağlıyorum. Böylece et suyunun bütün lezzeti çorbamın içine geçmiş olacak. Şimdi küçük bir tavayı aygazımın küçük gözüne alıyorum. İçine 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı ayçiçek yağı ilave ediyorum ve eritiyorum. Yağım kızmaya başladığı anda kesinlikle yağ yakmadan içine kuru naneleri ilave ediyorum. Nanelerin rengi değişene kadar kavuruyorum. Daha sonra bu karışımı çorbama ilave edip karıştırıyorum. Ve çorbamız artık hazır. Şimdi rondolama işlemine geçebiliriz. Taneli olarak seviyorsanız bu şekilde tüketebilirsiniz ama ben rondolamayı tercih ettim. Çok fazla tutmadım rondoyu. Çünkü birazcık tanelerinin ağzımıza gelmesini istedim. Bu şekilde olunca çorba çok daha lezzetli oluyor ve orijinaline daha yakın oluyor. Ezogelin çorbamızın son kıvamı görmüş olduğunuz şekilde. Şimdi artık servis aşamasına geçebiliriz. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.